Değerli izleyenler, MEYA-DER ve İ H D öncülüğünde Hizan'ın çöplük alanında bulunan yirmi sekiz P K K'linin gömülü olduğu belirtilen toplu mezarın yol yapımı adı altında yok edilmeye girişimlerini kınamak amacıyla toplu mezar alanına yürüyüş düzenlendi.
Daha önce yirmi sekiz P K K'linin cenazelerin gömüldüğü belirtilen Bitlis'in Hizan ilçesi çöplüğünde karların erimesiyle birlikte yol açma bahanesiyle ilçe özel idareye ait buldozerlerle yapılan çalışma sonucunda çöplükte insan kafatası ve kemiklerinin ortaya çıkması üzerine İnsan Hakları Derneği ve MEYA-DER harekete geçti. Diyarbakır, Muş, Bitlis, Van, Batman ve Siirt'ten yüzlerce araçlı konvoy ile yol alan beldesinde bir araya gelen ve ilçeye hareket eden heyet burada bir açıklama yaptı. Hizan girişinde kalabalık bir kitle tarafından karşılanan heyet Cumhuriyet Meydanı'na yürüdü. Burada kısa bir açıklama yapan Diyarbakır MEYA-DER Başkanı Hüseyin Kuğu, Kürt sorununun çözümsüzlüğünden kaynaklı olarak yıllardır bölgede devam eden silahlı çatışmalar sonucunda binlerce insanın yaşamını yitirdiğini belirtti. Daha sonra konuşan D T K Eş Başkanı Aysel Tuğluk, yıllardır devletin bu coğrafyada çirkin bir savaş yürüttüğünü belirterek şimdi öldürülen çocukların kemiklerini aradıklarını kaydetti. Daha sonra konuşan Emek, Demokrasi ve Özgürlük Bloğu Siirt adayı Gülten Kışanak ise Kürtler adım adım direne direne özgürlüğe yürüyor diyerek konuşmasına başladı. Başbakanın bölge gezilerinde belediyelere yönelik sözleri üzerinden toplu mezarları değerlendiren Kışanak, AK Parti Ergenekon İşbirliği Bitlis'teki toplu mezarlarda Arif Doğan tarafından katledilen insanların cenazeleri toplu mezarlarda görülüyor. Tayyip Erdoğan ise bunlara karşı sessiz kalarak Arif Doğan gibi Ergenekoncuları korumakla yükümlü, Kürtler Botan'da, Garzan'da, Serhat'ta devrime yürüyor dedi.
Bu özgürlük yürüyüşünün dışında kalmak istemeyecektir. Bu günler tarihi günlerdir. Bu günlerde eğer Kürt halkı birliğini sağlarsa, ulusal birliğini sağlarsa kimse bu halka tasfiyeyi ve çözümsüzlüğü dayatamaz.